Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte ilk Zula videomuzu çekiyoruz ve benim yaklaşık bir yıldır girmediğim bir hesapta bana Zula'nın hediye etmiş olduğu birkaç, birkaç değil aslında yetmiş tane olması lazım. Kasayı açacağız sizlerle beraber. Ee, şöyle bir güzel bir sunucuyla başlarsak iyi olacak. Bakalım. yirmi yedi ile bir başlayalım. Çanta, kasalar. Bu arada bu kasaların ben birçoğunu bilmiyorum. Bir yıldır oyuna girmediğim için yani en son benim hatırladığım şunlar vardı. Onun dışında pek bir şey hatırlamıyorum. Şu özel materyal kasasından açmaya başlayalım. iki yüz elli demir pek işimize yaramaz. Bunu geçelim. Deste kasasını açalım. üç adet süper taarruz destesi. İyi, belki işimize yarar. Bu arada gençler şu ş-, şans kasası iki olması lazım. Aynen bundan bir sınırsız alıyormuş. Bir tane var. Umarım sınırsız çıkar. Bakacağız. Onu sona saklıyorum. Şimdi buradan bir çıkalım. Düzgün bir sunucuda böyle üç beş tane açalım. Ne açalım? elli beşe gidelim. Oğlum ben en son bıraktığımda altmış tane sunucu vardı. yetmişlere kadar çıkmış ya. Neyse şu Gladio kasasını bir açalım bir tane. Destek kasası verdi iki tane. Allah Allah. Nerede o destek kasası? Gel senden açalım. Bir günlük şey. Bir günlük X P arttırıcı. Şu günlük kasaları da açalım ya birkaç tanesini. Bunu geç. Ya bir M P T yetmiş altı versin ya. Duyduğuma göre M P T yetmiş altıya yeni boost gelmiş. Bakalım nasıl olmuş. Tamam burası yeter. Buranın canı çıktı. Rastgele bir sunucuya girdim. Kasalara girdim. Ver günlük kasadan bir şeyler. Hayır. Neyse bunlar kalsın şimdilik. Yeterli. Başka bir şey açayım ya. Güzel bir şey göresim var şu an. Platin kasayı açalım. Bir adet desen garantili platin desteği. Güzel herhalde yani. <laughs> Bunları geçelim. Güzel bir şeyler yok mu ya? Bir bakalım. İçeriklerini de hiç bilmiyorum. Rastgele kafama göre şu Z P'leri açayım ben direkt. Bu iki saattir gözüme takılıyor. Şunları açayım hızlı hızlı. Geç bunları, geç geç geç. elli bin ver de şaşırayım ya. Ne elli bin Panter, sen de ne diyorsun ya? Sende var mı o şans? Sen kendinde görüyor musun o şans? Bunları daha sonra açarım artı basmada. Ee, ya da yok, bunları da açacağım ya şimdi. Belki ilk videonun hatırına bize güzel bir şeyler verir. Hadi ilk videonun hatırına verirsin değil mi? Hadi ver bakalım bir şeyler. Tamam o güzeldi sanki iki yüz ellilik olan. Ver bir binlik. Ver bir binlik. iki yüz o da olur. Bir, tamam bir şey olmaz. Buradan çıkalım ve üçüncü sunucuya girelim. Üçüncü sunucu benim uğurlu sunucularımdan bir tanesi. Ve tekli olanları seni hariç açmaya başlayalım. Günlük kasalar kalsın zaten, o kadar silah bir günde kullanmayayım. Ee, kral kasa. Şundan bir başlayalım bakalım bize ne verecek. iki adet zula kasası. Bunu da ilk defa duyuyorum ben. iki adet bir daha zula kasası. Oğlum tek bir tek bunu veriyor herhalde bu kasa. Direkt onu oraya çeviriyor. He yok, beş yüz materyal de verdi. Bir adet süper Z P kasası.
Evet. Devam edelim. Ee, hediye puanı kasası. Kraliçe kasaya bakalım. Şu Zula kasası neymiş ona bakalım. Bir adet sınırsız makinalı kasası. Bu galiba güzel bir şey. Acaba karakter kası. Oğlum bu güzelmiş lan. elli bin X P. Oğlum ben yanlışlıkla güzel bir şey mi çıkarttım? Hayır. Level atladım. Nadir desen hayır. Bunları daha sonra açacağım. kırk beş level oldu. Oğlum ben yanlışlıkla çok güzel bir şey mi açtım? Sen ne diyorsun ya? Şaka. Haydi. iki adet mi? Oğlum bu çok iyiymiş lan. Ya bizim zamanımızda çok iyiydi. Bir yıl önce bu arkadaş harikaydı. Dur, sınırsız makineliği sonra saklayacağım. Bu ne? He. Tamam. Bak M P T yetmiş altı ile şu an A U K üçü çok istiyorum. Bakalım. Hediye puanı kasası. Bu arada böyle bir şey gelmiş. Hediye puanı açıyorsunuz. İşte gelen de şey lan beş yüz ne ver bir on bin ya. bin veriyor game. Arr, sinirlendim buna. Şans kasası bir. Bundan pek bir şey çıkmıyormuş zaten. Bir günlük Fenefal güzel. Fenefal iyidir. Mehmetçik. Mehmetçik pek kullandığım bir silah değil. Lokum kasasına şöyle bir bakayım ben hızlı hızlı. Bunu da bir açalım. dört adet ekstra. Güzel. on bin X P. Bu da güzel. Öyle kendi kendimize level atlıyoruz. Ee, Megazip'i ekstra kasalarını açalım. Zaten ekstralarımız yoktu. Yeni oyuna başladığım için enceklerin hep süresi bitmişti. Hep yedi günlük veriyorsun, sen harika bir şeysin derken hemen bir günlüğü ağzımıza tokat diye koydun. Mega Z P ver bir on milyon, yüz milyon, bir milyon. Tamam, on beş bin de versen olur. Tamam, yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz, on beş bin. Karakter kasası. Şimdi bu ne? Ya ben karakteri çok kullanmıyorum. Kullanacağım zaman açarım gençler. O yüzden ben bunu açmayacağım. Şimdi çok az kasamız kaldı. Şu kraliçe kasadan bir devam edelim bakalım. Bir adet desen garantili kasa. Oğlum bir sürü desen birikti ya. Biz desen de mi açsak? yedi bin beş yüz. Festival kasası. yedi bin beş yüz X P. yirmi beş bin X P. Lan bir daha level atladık lan oğlum ya. kırk altı level olduk. Festival kasası. Oğlum bunlar güzelmiş lan. Oyun kolaylaşmış gibi. Bu ne arkadaş, sürekli bir şeyler çıkıyor bir yerlerde. Evet şimdi. Evet, sona geldik. Şimdi öncelikle seni açmak istiyorum. Bir adet M dört A bir efsane garantili deste. Tamam. Şimdi bu direkt sınırsız verirse çok mutlu olurum. O yüzden hemen benim uğurlu sunucu nerede? Ya kırk bir miydi ya? Valla çok uzun zamandır <laughs> oynamıyorum. Hatırlamıyorum. Şöyle bir kırk bire gireyim. Hadi senden umutluyum. Hadi ver bana bir tane. Ver bana bir tane sınırsız. üç günlük Huntsman. Tabii o kadar sınırsız. Bekle bekle bekle. üç günlük Huntsman. Şunları da açayım ben birkaç tanesini. Oha lan beş bin istiyor ya. Neyse. Bir tane daha açalım.
Yeter. Paramı şu an bunu harcamak istemiyorum. Evet. Bir günlük M dokuz yüz iki. Tamam. Şimdi destelere gelelim. Şimdi burada da bir ton deste geldi. Zaten birkaç tanesini de daha önceden oyun bana hediye etmişti. Bu seçmeli oyun kartı mıydı? Valla bilmiyorum. Bir, birkaç tanesini hediye etmişti bana. Şuradan bir başlayalım. Ben bildiklerimden başlayayım. Evet, bir tane efsanemiz var. M dört A bir Galatasaray desen. Lan bu var mıydı bende ya? Galiba vardı vallahi. Emin değilim de olmuş olabilir. Nadir desen galiba. Bu zaten pek bir şey değil. Galatasaray desenim yoktu. İyi oldu. Süper koleksiyonu sona sakla. Şu platini açalım. Oo, iki efsane. İki efsane iyidir. Geç bunu. Gümüş desen var mıydı? Yoktu. İyi oldu. Zaten benim M dört, M dört yüz altmış sekizde pek bir şey yok zaten. İyi oluyor. Onun için her çıkan şey iyi oluyor. Süper taarruz destesi. Şuna bir bakalım. Full seyrek ne arkadaş ya. Bari bir tane efsane nadir ver bari ya. Al sonda verdi ya. Görüyor musun? Adama bak ya. Hırr. Düzgün bir şey ver. Ay, tamam. Gerçi nadirden de pek bir şey çıkmıyor artık. Şimdi Allah bilir oyunda ne. Şunu da oyun hediye etmişti herhalde. Aa, biz kendimiz mi seçiyoruz bunu? Ana. Şimdi. Aa doğru lan, bunu oyun hediye etmişti. Ben de diyorum millete ne hediye etmişti bu oyunda. Şimdi. Kar doksan, Kar doksan sekizi seçeyim. Oyuncak dürbün kartı senin olacak emin misin? Evet, tamam. Süper platin deste. Bundan efsane çıkar herhalde. Abi platin desteden zaten çıkıyor. Süper platinden nasıl çıkmaz ya? <coughs> Korona ettiler beni ya. Ver bir şey ya. Tamam, anlaşılan burası artık benim uğurlu sunucum değil. bire gir. Aa, tekte girdi lan. Nadirdir ha tekte girdi. Hadi bakalım, ver bir efsane. Uf, sakinim. Ver bir efsane. Evet. Evet. Sakiniz. Sakiniz. Şimdi koleksiyon. Sultan koleksiyon destesi. Bakalım bize ne verecek. Heh. Şunu bir alayım ben ya. Evet. Güzel. Ee, şöyle bir sene alayım. Ne verdim bakalım? Fenefale dürbün güzel. M altıya güzel. Lokon güzel ya, fena değil. Tamam. Son olarak. Hı. Şimdi sizden açmak lazım. Sizi hızlı hızlı açsak. Şöyle. Zaten pek bir şey. Ya da bunları ben daha sonra mı açsam ya? Bunlar zaten kasa açılımına falan girmiyor. O zaman ben bunları daha sonra açarım. Boş verin. Ee, karakter kasasını açacağız. Şunları açmayacağız. Tamam. Evet gençler, ilk videomuzun da bu şekilde sonuna geliyoruz. Eğer bir videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve aşağıdaki e, abone ol tuşuna da bana abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.